Günün anlam ve önemini unutmadı.
Sizle tanışmak için geldim. Hayırlı olsun. İnşallah gideriz.
Kadınlara çiçek dağıttı. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Atakan Yazgan, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle kadınlarla bir araya geldi. Başkan adayı Yazgan ilk olarak partisinin İl Kadın Kolları Başkanlığı'nda görev alan kadınlara çiçek hediye etti. Tüm kadınların bu anlamlı gününü kutlayan Başkan adayı Yazgan, parti üyeleriyle hatıra fotoğrafı çektirdi. Başkan adayı Yazgan ardından Kaymakkapı Meydanı'nda vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşın sorun ve taleplerini dinleyen Yazgan, burada da kadınlara çiçek hediye etti. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Atakan Yazgan ve beraberindekiler daha sonra otogar esnafını ziyaret etti.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm ustam. Selam. Hoş geldin. Takip ediyoruz.
İşine bak bakalım.
Emekçi Kadınlar Gününüz de kutlu olsun.
Esnafı tek tek ziyaret eden ve bir süre sohbet eden Yazgan, sorun ve talepleri dinledi.
Çevrende hareketler.
Gençler zaten hepsi arkadaşlar.
Zaten belli ya size. Var mı dediyse. Teşekkür ederim. Evet, desteklerinizi bekliyoruz.
Esnafa yönelik projelerini anlatan Yazgan, 31 Mart yerel seçimleri için destek istedi.